Kansızlık, kandaki kırmızı kan hücrelerinin yetersiz olduğu bir durumdur. Peki hangi hallerde görülür? Vücutta yeterli kan yapılamadığı zamanlar, kanama durumlarında, bir de mevcut kanın normalden daha kısa sürede yok olmasıyla kansızlık meydana gelmektedir. Vücutta kan yapılabilmesi için B12 vitamini, demir ve folik asit gereklidir. Bu vitaminleri az aldığımızda veya emilim bozukluğu olduğunda da yine kansızlık görülmektedir. Kişilerde genelde halsizlik, yorgunluk, çabuk yorulma, üşüme, nefes darlığı, çarpıntı gibi şikayetler görülebilir. Demir eksikliği olanlarda ise ayrıca saç dökülmesi, toprak yeme, kağıt yeme gibi şikayetler olabilir. B12 vitamini eksikliğine bağlı olanlarda ise el ve ayaklarda uyuşma ve karıncalaşma görülebilir.